Trabzon Ortahisar ilçemizin merkezinden akan Değirmendere'mizin içerisindeyiz. İlçe başkanımızla birlikte buraya geldik. Vatandaşlar kokudan ve derenin kirliliğinden şikayetçiler. Geldik biz de yerinde bir inceleme yapalım dedik. Sudan numune aldık. İşte suyun rengi pırıl pırıl tertemiz akan deremizin suyu maalesef bu halde ki bu çevrede yaşayan arkadaşların ifadesine göre bu temiz hali. Bazı zamanlarda dereden deterjan aktığını, bazen yağ akıntılarının olduğunu, bazen çimento akıntılarının griye yakın renkte derenin suyunun olduğunu, bazen siyaha yakın renkte aktığını söyledi arkadaşlarımız. Hatta videolarında çekmişler. Biz de geldik, gerçekten deremizin hali ortada. Bu dereden kuşlar su içiyor, canlılar su içiyor, börtü böcek besleniyor. Hepsi bu kirliliğin, bu pisliğin maalesef bedelini ödüyor. Çevrede pis bir koku oluşuyor. Bütün vatandaşlar bundan şikayetçi. Fakat ilgililerin, yetkililerin buraya gelip bir çözüm üretmesini de istiyorlar, bekliyorlar. Şu ana kadar buraya gelip de konuyla ilgilenen, bu dere niye böyle olmuş, bu su niye böyle kirli, niye bu renkte akıyor, buna hangi maddeler katılıyor, nereden atılıyor, bunu tespit eden ya da bu konuyla ilgili bir çalışma yapan olmadığı söyleniyor. Yetkilileri göreve çağırıyoruz. Burada vatandaşın bu feryadına duyarsız kalmayın. Gelin yerinde tespiti yapın. Bu su neden bu halde akıyor, nereden ne katılıyor, bunu tespit edin ve gereğini yapın diye rica ediyoruz.